Arkadaşlar, ben Erol Efe. Bugün yoğun istek üzerine uzun zaman sonra video çekeceğim. Bugün Fortnite ile ilgili bir video çekeceğim. Nasıl V-PAPEL alınır, yani Fortnite parası gibi. O parayla böyle Fortnite'de eşyalar alabiliyoruz V-PAPEL'la. Şimdi oyunumu Fortnite'e giriyorum. Evet. Şu anda oyunumuza giriş yapılıyor. Arkadaşlar, bu arada kanalıma arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Çünkü kanalımızda artık çok güzel içerikler gelecek ve beğendiyseniz de beğen tuşuna ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Oyunumuza girsin. Siz de arkadaşlar Fortnite oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun. Şimdi size nasıl Wi-Fi bedavaya V-PAPEL alınır, yani Fortnite parası alınır. Size onu göstereceğim. Ben aldım. Açıkçası memnunum da. Oyunumuza girsin. Dın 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 dın. Evet. Giriş yapılıyor. Bu arada arkadaşlar, ben de Fortnite'a yeni başladım. Hem özellikle bu video benim gibi yeni başlayanlar için daha yararlı ve faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar buradan şurada bakın bir tane şey var, ok var. Onu size göstereyim şöyle kalemimle. Bir dakika. Evet. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir beyaz bir ok var alt kısımda. Onun yanındaki şeye, işarete tıklıyoruz. Zaten altta göreceksiniz. Buradan savaş biletine tıklıyoruz. Şuna, şu kız ve Spider-Man'in olduğu yere. Bakın arkadaşlar, burada birinci sayfada ödüller var. Sonra siz böyle seviyenizi arttırınca buraya geçeceksiniz. Bak, yani en az buraya bir 10 ya da 20 seviyede geçersiniz. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Ben bu 100 V-PAPEL'ı aldığım için bende olmayacak. Buraya geliyoruz. Siz de bakın şurada zaten var kısmının altında ödül almak için basılı tut var. Oraya basılı tutuyorsunuz ve 100 V-PAPEL'ınızı alıyorsunuz. Ben aldım. Mesela şu anda ben 3. sayfaya kadar gelmişim. Bakın 4. sayfada 30. aşamada değişik ödüllerimiz var. Sadece V-PAPEL için demiyorum. Bu ödülleri de alabiliyoruz. Bu da 40 aşamada. Burası 6 aşamada. 50 aşamaya ulaştığımızda bize 100 V-PAPEL daha verecek. Ama şuradaki 100 V-PAPEL'ı da alıp V-PAPEL'larınızı biriktirip arkadaşlar Marketten, yani oyunun marketinden istediğiniz böyle karakterler, etkinlikler ya da paketler alabiliyorsunuz. Böyle biriktirerek. Oyuna yeni başlayanlar için yararlı bir video oldu bence. Dediğim gibi bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.